Buna yanık tost mu diyorlar?
Evet. Çıtır.
Bu Burdur'un meşhur yanık tostu.
Evet.
Evet.
Burdur'da değil başka yerde böyle yanık tost göremezsiniz.
Aynen.
Bu şekilde yanık tost göremezsiniz bir kere.
Aynen.
Adam ne kadar uğraştı uğraşsın. Dört çektin değil mi?
Güzel güzel.
Ha bak. Bir tarafını yaladık, öbür tarafını da yaladık.
Tabii.
Şimdi şu vaziyette <coughs> tostumuz hazırdır.
Evet. Birazdan tadım.
Ha, şöyle diyeyim.
Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Burdur'dayız. Burdur'da nereye geldik? Bizim Tostçu'ya. Bizim Tostçu'da lezzetli bir yanık tost yapıyorlar. Eğer bu lezzetli yanık tostu merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber lezzetli bir yanık tost yiyelim. Mustafa amca kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ekmeği kesiyoruz.
Evet.
Ekmeğimizi kestik. Salçasını yapıyoruz önce.
Evet. Şöyle.
Ne çok ne az, normal bir salça oluyor. Fazla değil. Fazla isteyen olursa fazla yapıyoruz ha. Bu, no,
Bu tostu kaç yıldır yapıyorsun Mustafa amca?
kırk sekiz senedir. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bu yana.
bin dokuz yüz yetmiş iki.
Evet.
Ee, benim doğum yılım da bin dokuz yüz yetmiş bir. Benimle yaşıt.
O zaman hemen hemen.
Evet.
Şimdi bunu yumurtalı mı yapalım, nesini yapalım? Nasıl istersen onu yapayım.
Ee, bir yumurtalını görelim ama e, ben sana farklı bir şey yaptıracağım.
Şu yumurta.
Evet. Haşlanmış yumurta kullanıyorsun.
Haşlanmış yumurta kullanıyoruz bak.
Senin bir pratik yönün de var.
Pratikte gördüğünüz gibi yumurtayı kesiyoruz. Pratiklik bu işte hazır. Pratikliği yumurtaları hazırlıyoruz, kesiyoruz, şey diyoruz sabahtan.
Evet. Haşlıyorsun.
Haşlıyoruz.
Şöyle baktığımda tam ayarında pişirmişsin. Böyle kararma da yok.
Yoktur yok. Yumurta e, fazla durursa, çok durursa hafif, bak şu şekilde içerik olur.
Evet. Kararır.
Ha hafif. Fazla, taze yumurtaysa hiçbir zaman iş etmez. Bu yumurtalar dün geldi tacına. Bizim yumurtamız üç güne bir gelir çiftlikten.
O zaman haşlanmış yumurtadan mı anlıyoruz taze olup olmadığını?
Evet. Eğer karargınsa, bak burası karargınsa hafif fazla, o yumurta bayat.
Hı. Tamam. Sen yumurtalı yapıyorsun. Başka hangi çeşitlerini yapıyorsun?
Başka hangi çeşitler yapıyoruz? Şu yumurtayı bir kapatalım.
Evet, kapat.
Tuzunu ekiyoruz.
Evet.
Tuzunu ektik. Bunu koyduk.
Evet.
Çok.
Bir daha mı hazırlayalım?
Evet. Devam.
Hazırladığım çekelim.
Bu hangisi?
Şu görmüş olduğunuz full olan tam karışık sucuk yumurta kaşar. Bak altında sucuk yumurta kaşar vardır.
Tamam. Tamam.
Çektin mi?
Evet.
Şu da sucuk kaşarlıdır.
Şimdi buradaki sucuk, e, sen hindi etinden kullanıyorsun.
Evet.
Yapılmış bir sucuk ve marka bir sucuk kullanıyorsun.
Hazır. Marka sucuk kullanıyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, genellikle piliç karşımıza çıkıyor. Hani dana diye, ama burada güvenerek hindi etinden yapılmış.
Evet. Hindi ve e, dana karışıktır yani.
Evet.
Dana da vardır da azdır dana bunda.
Evet.
Şimdi sırf şu deste orada şey okuyabilirsiniz.
Tabii. Ben de gördüm zaten paketi.
Ha. Şu şey olan.
Evet. Bu da
Şu görmüş olduğunuz sade
sade kaşar peynirli olan.
kaşar peyniri olan.
Bunu duble kaşar peynirli yapabiliyorsun, değil mi?
Tabii tabii. Mesela farkını verir. Onun şey deriz.
Tabii.
Parasını fiyatını ona göre verir. Bu, bu görmüş olduğum beş lira yarımı.
Bir tane karışık.
Bu görmüş olduğum e, beş buçuk lira yarımı. Şu görmüş olduğum yarım altı lira.
altı lira.
Altı buçuk lira pardon.
Evet.
Şu. Şu görmüş olduğunuz yumurtalı sade olan, kaşar peyniri olan beş lira.
Kaşar peynirli olan beş lira.
Şu sade yumurtalı olan, şu sade yumurtalı olan e, dört buçuk lira yarım.
Evet. dört buçuk lira.
Yarım ekmek.
Zaten bunu yiyen akşama kadar da bir şey yemez.
E o yani, tabii vatandaş kendisi bilecek tabii.
Evet.
Ha. Şunlar böyle kapatıyoruz. Makine
Zaten sen bunları da hazırlamışsın, değil mi?
hazırladım.
Bir, bir gösteriver.
Bak bak. Ge gecenin sabahın altından bari hazırlık yapıyorum.
Evet.
Gördün mü?
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hazırlık.
Bu hepsi satılacak, bitecek.
Öğlene hazırlık bunlar. Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmaz. Akşam saat altı buçuk, yediden sonra geleceksin, bulamazsın.
Evet. Tamam.
Acı biber istersen acı biber atarız.
Evet.
Şu yarım ekmek tamam.
Tamam.
Bize kaldı. Acı biber istersek acı biber yapabiliriz.
Şimdi buranın e, meşhur bir yanık tostu var, değil mi?
Yanık, evet, yanık olacak tost.
Evet.
Gevrek olacak, yanık olacak.
E, tamam.
Ha.
Sen acılı, böyle lezzetli.
Şu acılı, acılı ekmek şey, buyur.
Evet.
Şu acılı olan.
Tamam.
Şöyle kapattık.
Şimdi bu şekilde mi oluyor yanık?
Bak bak. Ha, hafif yanıkmışım, daha, daha olacak, biraz daha olacak. O yanık dediğimiz bu şekilde olacak. Fazla yakacak değil her tarafını.
Evet.
Yani şey kömür gibi olacak değil. Az hafif yanıksı olacak.
Evet.
Ha. Çeviriyoruz.
Evet. Bu buna yanık tost mu diyorlar?
Gördün mü? Evet.
Bu Burdur'un meşhur yanık tostu.
Çıtır. Evet.
Burdur'da değil başka yerde böyle yanık tost göremezsiniz.
Aynen.
Bu şekilde yanık tost göremezsiniz bir kere.
Aynen.
Adam ne kadar uğraşırsa uğraşsın. Dört çektin değil mi?
Güzel güzel.
Ha bak. Bir tarafını yaladık, öbür tarafını da yaladık.
Tabii.
Şimdi şu vaziyette <coughs> tostumuz hazırdır.
Evet. Birazdan tadım.
Ha, şöyle diyeyim. Tostumuz hazır.
Evet arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Burdur'da bizim tost'tayız. Bizim tostta Mustafa amcamın lezzetli tostlarından yiyeceğiz. Lezzetli yanık tostu değil mi?
Evet, yanık.
Burdur'un evet gevrek çıtır çıtır olması gerekiyor.
Gevrek ve yanık. Evet.
Mustafa amca sen bir de onur belgesi almışsın. Mesleğine hijyen, e, temizlikten dolayı
Evet. Evet vardır. Var, hepsi var.
değil mi?
Evet.
E,
Ben bu işi çocuklar var. Onlara devrettim.
evet.
Gel burada yine çalışıyorum. Yani yardım ediyor. Ben artık yaşlandığım için kalabalıkta fazla iş kuramıyorum. Mesela şuraya sekiz on kişi gelse ben kafam kaldırmıyor. Ben ancak böyle iki kişi, üç kişi gelecek, ben bu işi yapacağım.
Anladım. Ama mesleğine e, evet yıllardır yaptığın için onur belgesi aldın.
Mesleğim bu benim. Yıllardır bu ha, onur belgesi aldık çok şükür. Bu dükkanın onur belgesi her şeysi vardır.
Evet. Bu da, bu da arkadaşlar İzmir Lokantacılar Derneği tarafından verilmiş.
Hani
Yani e, biliyorsunuz hassaslardır bu konuda.
evet, evet var, var.
E, resmi yer, yerler. E, ben tadacağım. E, ama e, ondan önce e, şunun fiyatına kadar şu anda kaşar peynirli ve sucuklu.
Ee, altı lira.
altı lira. E, tamam. E, ayran ne kadardan satıyorsun?
Ayran bir buçuk lira.
Ayran bir buçuk lira.
Evet.
E, yani yedi buçuk liraya karnınız doyuyor.
Bir yarım bir ayran yedi buçuk lira.
Peki buranın adresi nasıl? Nasıl gelebilirler buraya?
Ee, burası bizim tostçuya.
Bizim Tost'a nasıl gelebilirler? Evet.
Ee, İsmet İnönü Bulvarı.
Evet.
Ee, Köprübaşı, Köprübaşı İsmet İnönü Bulvarı, Şoförler Cemiyeti'nin altı.
Evet. Heh, Şoförler Cemiyeti'nin altına gelmeniz yeterli. Burdur.
Burdur.
Evet.
Şoförler Cemiyeti zaten burada tek cemiyet Şoförler Cemiyeti var. Arayan bulur burada bizi.
Arkadaşlar görüyorsunuz ayarında çıtır çıtır bir yanık tost ama bilinçli yapılmış bir, bir yanık tost. Hani unutulmuş değil.
Herkesin hemen hemen aynıdır, yanıksıdır. Öğlen zamanı gelsen kalabalık da olsa yanıktır. Böyle sahne gelsen yine yanıktır. Soğuk soğuk şey tost vermeyiz kesinlikle. Isıcak ısıcak olur millete.
İçine acı koyduğumuzda böyle bir buhar çıkmıştı. Genzimize kaçtı, biraz öksürdük ama lezzet mükemmel.
Ya biz de Bizden iyi, iyi yapan varsa gideyim ben o adamdan öğreneyim bu ustalığı. Bu yaşta yine gideceğim ayağına.
Değil mi? Değil mi? Bu yaşta yine gider.
Yani varsa bu memlekette, Türkiye'de ben o adamın ayağına kadar gideceğim, öğreneceğim.
Evet. Acı koydum diye tadım notları bana dedi ki abi sen Adanalı değilsin ki neden acı koydurdun dedi. Ben de dedim Fahri Adanalıyım. Ama acısı da yerinde. Vallahi doyum olmuyor. Çünkü çıtır çıtır.
Yani dedik ya, yani siz çünkü bütün buradaki yerler herkesinki aynıdır. Yani senin buraya özel, Ahmet herkesinki aynı özeldir.
Herkes eşit.
Eşittir. Bu dükkanda böyle.
Evet. Evet. Her şey için tekrar teşekkür ederim Mustafa amca.
Bir şey değil. Bir şey değil.
Ee, ellerine kollarına sağlık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer Mustafa amcanın yanık tostunu beğendiyseniz beğendim tostunu, beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Özellikle videomuzu beğenmeyi, e, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Burdur'dan herkese selamlar.
Gördünüz kendinizi. Yani biz kendimiz, kendimiz reklam